Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Mardin'in Yeşilli ilçesinde düzenlenen Teşkilat Vefa İftar programına katıldı. Programa AK Parti Mardin Milletvekili Faruk Kılıç, İl Başkanı Mehmet Uncu, Yeşilli Belediye Başkanı Hayrettin Demir ve çok sayıda partili de iştirak etti. İftar programında konuşan Bakan Işıkhan, AK Parti'nin yüzyıllara sari büyük bir davaya gönülden bağlı olduğunu vurguladı.
AK Parti, AK Parti yapan yirmi dört yıllık siyasi hedefler değil, yüzyıllara sari büyük bir davaya gönülden bir bağlılıktır. Davamızın lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde millete ve memlekete hizmet için yola çıktığımız bu çeyrek asra yaklaşan bu zaman diliminde yürüyüşümüzü hamdolsun başarılarımıza başarı katarak sürdürüyoruz. Bizler AK Parti teşkilatları olarak bu topraklar için can veren, yüreği vatan sevdası dolu şehitlerimize layık olmak için bugüne kadar nasıl çalıştık, çabaladıysak yine çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz.
Mardin'i tekrar ziyaret edeceğini duyuran Işıkhan, bakanlığımızın kapıları vatandaşlarımıza sonsuza kadar açık diyerek emekçilerden emeklilere kadar her kesimin yanında olacaklarını ifade etti.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak vatandaşlarımın ve kardeşlerimin her zaman yanında olacağımı, bakanlığımın kapılarımın sonsuza kadar açık olduğunu sizlere söylemek isterim.